Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'dan Alban Lafont'a kanca. Sezon sonu Muslera'ya veda edecek olan Galatasaray önümüzdeki sezondan itibaren kaleyi emanet etmek üzere yeni file bekçisi arayışlarına başlamıştı. Sarı Kırmızıların Fransa Lig bir'den Nantes forması giyen Alban Lafont için hummalı bir çalışma yaptığı iddia ediliyor. Bu isim Temmuz iki bin yirmi bir'den bu yana Lig bir ekibi Nantes forması giyen ve uzun süre takımın ilk on bir kalecisi olan Alban Lafont. Fotomaç'ın Futsur yediden derlediği habere göre Galatasaray kariyerine bir başka takımda devam etmek isteyen Lafont için harekete geçti. Lafont ara transfer döneminde Nantes'e gelen otuz dört yaşındaki kaleci Anthony Lopes'in ardında kalıcı olarak yedeğe çekildi. Fransız ekibinin yedek takımı ile National üç turnuvasında boy gösteren Burkina Faso asıllı Fransız eldiven bir maçın ardından böyle kolay vazgeçmem, Haziran ayı için sessizce hazırlıklarımı ve planlarımı sürdüreceğim diyerek transfer olacağının sinyallerini vermişti. Öte yandan Galatasaray'ın Lafont'u renklerine bağlamak üzere hazırlıklara başladığı ve yaz döneminde Nantes'in kapısını resmi bir teklifle çalması bekleniyor. iki bin yirmi bir yılından beri Nantes'in görevdeki kalecisi Lafont bu sezon bir çile yaşadı. Daha az sağlam performansı ve yeni kaleci Lopes'in gelişi nedeniyle teknik direktör Antoine'nin takımından çıkarılan oyuncu yirmi dört Kasım'dan itibaren Lig bir'de oynayamadı. Yedek kulübeye düştükten sonra sonunda National üçte yedek takıma gönderildi. Alban Lafont bu kış Watford'dan bir teklif aldı. Ancak Nantes bu İngiliz kulübü oyuncunun maaşının bir kısmını ödemek istediği için ayrılmasını engelledi. Bu zor duruma rağmen Lafont Nantes yedek takımıyla oyun süresini yeniden kazandı. Fransız kaleci Panazol, Vitre ve Sable'de dahil olmak üzere birçok maça katıldı. Alban Lafont durumun zor olduğunun farkındadır ancak iyi bir ruh halini korur ve yedek takımla bu anların tadını çıkarmaya çalışır. Gelecek yaz transfer döneminde Gelecek yaz transfer döneminde olası bir hamle yapabilir. Herkes onu gördü. O olduğu gibi gitmesine izin vermiyorum. Hazırım ve bu yaza sessizce hazırlanabilirim. Bir süre zordu ama soğukkanlı olmaya çalışıyorum. Kendimi de sorguluyorum ve ilerliyoruz demişti. Ünlü gazeteci Şira bu kış zaten Lafont ile ilgilenen Galatasaray'ın önümüzdeki sezon için hala bir kaleci aradığını açıkladı. İstanbul Kulübü bu yaz Nantes kalecisi için bir teklifte bulunmayı düşünecek. iki bin yirmi yediye kadar kontratı bulunan oyuncunun piyasa değeri yedi milyon avro olarak tahmin ediliyor.